Doğrunun analitiği ikinci kısım soru çözümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Soruya bakalım. A B C üçgeni. A kenarına ait yükseklik. Şimdi böyle soruları analitik düzleme yerleştirmeyeceğim ama üçgen çizip üstünde düşüneceğim. A, B, C. A dörde eksi beş, B dörde sıfır, C noktası sıfıra eksi üç. A'nın karşısında A kenarı, B'nin karşısında B, C'nin karşısında da C kenarı vardır. A kenarına ait yüksekliği istemiş. Yani buradan çizdiğimiz şu dikmeyi istemiş. Şimdi bunu nasıl bulurum dikkat edelim. B ile C noktalarından geçen doğrunun denklemini yazıp bu doğru denkleminin <clears throat> A noktasına uzaklığı bu yüksekliği verecek. O zaman önce bu ikisinin denklemini yazalım. Y eksi Y bir'de Y bir'ler, X bir'ler bu. X iki ve Y iki burası olsun. Y eksi sıfır bölü eksi üç eksi sıfır eşittir. X eksi dört bölü sıfır eksi dört. Kalem bitti şansınıza. sıfır eksi dört. Burası eksi üç, burası eksi dört. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Eksi dört y eşittir. Eksi üç x artı on iki. Yani toparlayacak olursam hepsini aynı tarafa atalım. dört y eksi üç x artı on iki eşittir sıfır doğrusu. Bu doğru. Şuradaki geçtiğini varsaydığımız doğru. Bu doğruya uzaklığı bu noktanın yerine koyuyordum. dört çarpı y varmış başta, dikkat ediyorum. Eksi beşi yazdım. Eksi üç çarpı dört artı on iki mutlak değer içinde. Bölü eksi üçün karesi artı dördün karesi. Burası eksi yirmi, eksi on iki artı on iki. E bunlar gitti. Eksi yirmi mutlak değer dışına yirmi diye çıktı. üçün karesi dördün karesi olduğu için beşin karesinden beş, yirmi bölü beşten dört olarak bulduk arkadaşlar. Şimdi gelelim. Eşkenar dörtgen. Hmm. A B kenarı üzerinde bir D doğrusu, yani şu D doğrusu iki x artı dört y eksi bir eşittir sıfırmış. Şu B C'nin on olduğunu biliyoruz. D noktasının da sıfıra eksi bir olduğunu biliyoruz. Bizden bunun alanını sormuş. Eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yükseklikte. O halde bu noktanın Bu doğruya uzaklığını bulsam. Burası h. E bu parça on sa burası da on. on çarpı h yapıp alanı bulabileceğiz. O halde hemen noktanın doğruya uzaklığı formülünden iki çarpı sıfır artı dört çarpı eksi bir eksi bir bölü ikinin karesi artı dördün karesi. Buradan sıfırlandı. Eksi dört eksi birden eksi beş mutlak değer dışına artı diye çıktığı için beş bölü ikinin karesi dört, dördün karesi on altı, yani kök yirmi. O da nedir? iki kök beş. Kök beş ile çarparız her tarafı. beş kök beş bölü on. E beş ile de onu sadeleştirebilirim. <clears throat> Ne gelir buradan? Kök beş bölü iki. Alanı istemişti. Alan A B C D. Yani eşkenar dörtgenin alanı. on çarpı h demiştik. on çarpı kök beş bölü ikiden beş kök beş olarak bulduk arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Taralı alanı bulun demiş. Çok kolay, çok minnoş bir soru. Şimdi büyük üçgenden şuradaki küçük üçgeni çıkarmalıyım. Büyük üçgenin alanı. Büyük üçgen kaçtır? sekiz çarpı beş bölü ikiden yirmi. Küçük üçgenimizin alanı iki çarpı bir bölü ikiden bir. O zaman buradan, bundan bunu çıkarttığımda <coughs> yirmi eksi birden on dokuz olarak bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi üçgenin formülünü vermiştik. Üçgenin alan formülünü vermiştik aslında. Determinant yardımıyla çözüyorduk. Ama ben bunu daha kolay çözmek istiyorum. Daha farklı çözmek istiyorum. Şimdi şunun denklemini yazıp bu denklemi yazdıktan sonra bunun uzaklığını bulup sonra da bu iki nokta arasındaki mesafeyi bulup taban çarpı yükseklik bölü iki olarak yazabiliriz. Çünkü diğer formülü bazen unutuyorsunuz. En azından unuttuğunuzda bunu hatırlarsanız size kolaylık sağlayacaktır. İlk önce B C arası mesafeyi bulalım. beş eksi eksi üçün karesi. Yani x'lerin farkı y'lerin farkıydı. Buradan ne geldi? Bunlar sıfırlandı. beş eksi eksi üçten sekizin karesi. E, karekökte de gitti. sekiz. Demek ki B C kenarı sekiz birim. Şimdi B C'ye ait doğru denklemini yazarsak y eksi bir. Hmm, yazamadık.
Ne yapalım o halde? Çünkü y eksi bir bölü bir eksi bir dersem paydası sıfırlanacak. <clears throat> Bunun denklemini yazamadıysam o halde şöyle yapabilirim. <clears throat> Koordinat düzleminde düşünelim. Burası eksi üç. Burası bir noktası. B noktası burada. C noktası da <clears throat> beşe birde. Şurası bir. Yani bunlar gördüğünüz gibi aynı doğrultuda. A noktası bire dörtte. Şimdi bu üçgenin alanını sormuş bize. Aslında zaten böyle yapmamız daha kolaymış gördüğünüz gibi. Şurada A noktası. Burası C. Burası da B. Şu alanı sorduğuna göre tabanının sekiz olduğunu biliyorum. E şu parçada dört eksi birden üç ise sekiz çarpı üç bölü ikiden on iki olarak çok kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Analitik geometride genellikle kare ve dikdörtgen soruları çokça gelecek karşımıza. Bakalım hemen. Karenin alanını sormuş. <clears throat> Eksi dörde dörtten geçtiğini biliyoruz. Bunun da bir kare olduğunu biliyorum. Yani mesela buralara K, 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 K dersem. Şuradaki parça uzunluğu dört birim olduğu için bu parça dört eksi K. Burası dört. Burası da dört. Şimdi benzerlikten K'nın kaç olduğunu bulmalıyım arkadaşlar. <clears throat> dört eksi K'nın dört eksi K'nın dörde oranı K'nın dörde oranına eşit. E zaten dörtler gitti bakın. dört eksi K eşittir K ise dört eşittir iki K. <clears throat> K da buradan iki. K iki olduğuna göre karenin alanı <coughs> karenin alanı ikinin karesinden dört olarak bulduk arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza. A noktasının koordinatlarının altıya dokuz olduğunu ver, vermişler. Burası altı, yani şu parça altı birim, bu parça dokuz birim. Şimdi dikten dik indiğini gördüğümüz takdirde hemen aklımıza Öklit bağıntısı gelecekti. Öklit'i bilmiyorsak geometriye dair hiçbir şey bilmiyoruz demektir. Lütfen unutmayın. Hemen bir hatırlayalım. Dikten dikinde. Burası H, burası P, burası K olduğu takdirde H kare eşittir P çarpı K'ydı arkadaşlar. Şimdi o zaman buna göre yaparsak işlemimizi. altının karesi eşittir. Şu parçaya K diyorum. altının karesi Eşittir dokuz çarpı K. Buradan otuz altı eşittir dokuz K. K eşittir dört. Yani bu uzunluğun dört olduğunu bulduk. E, B noktasının ordinatı dedi. Yani tamamı kaç oldu? dokuz artı dörtten on üç. Yani B noktasının koordinatı deseydi x'i sıfır, y'si on üç derdik. Sadece ordinat dediğine göre cevabımız on üç olmalıdır. Geldik diğer sorumuza. A B C üçgen B'de kenar ortay diyor. Bakın burası çok önemli. Kenar ortay diyorsa A ile C'nin orta noktası D. B D'nin uzunluğunu sormuş. D noktasının koordinatını nasıl buluyorduk? Orta nokta toplayıp ikiye bölüyorduk. X'leri topladım, ikiye böldüm. Y'leri topladım, ikiye böldüm. üç artı eksi bir bölü ikiden kaç geldi? üç ile eksi biri topladık. iki, ikiyi ikiye böldüm, bir. Aynı şekilde eksi bir ile üçü topladım. ikiye bölüyorum. Eksi iki bölü ikiden eksi bir. Yani D noktasının koordinatları artı bire eksi bir. B D'nin uzunluğunu bul dediğine göre bu B D uzunluğu iki nokta arası mesafeden. <clears throat> Hemen bulalım. B D eşittir karekök içinde. X'lerin farkının karesi bir eksi eksi birin karesi artı iki eksi eksi birin karesi. Buradan ne gelir? bir eksi eksi birden ikinin karesinden dört, iki eksi birden iki eksi eksi birden üçün karesi dokuz, dokuz dört daha kök on üç olarak bulabiliriz. Gelelim sıradaki soruya. Bu doğru. Bu doğru ile eksenler arasında kalan kapalı bölgenin alanını demiş. Şimdi öncelikle bu doğrunun hangi bölgeleri nerelerde kestiğini bir bulalım. Bunu nasıl yapardık? X yerine sıfır veriyorum, Y'yi buluyorum. X yerine sıfır koydum, burası gitti. beş y eşittir yirmi, y eşittir dört. Yani sıfıra dört noktasından geçmeli. Aynı şekilde y yerine sıfır yazarsak iki x burası sıfırlandı. iki x eksi yirmi eşittir sıfır. iki x yirmi, x de buradan on. Yani ona sıfırdan da geçecek. O halde sıfıra dört şurasıdır. ona sıfır bu nokta, bu bizim doğrumuz. Diyor ki eksenler arasında kalan kapalı bölgenin alanı. Yani buradaki alanı istiyor bizden zaten. Burası x ekseni, burası y ekseni. Bu da doğrumuz. Bu arada kalan alan, yani üçgensel bir bölge. Bir taraf dört, bir taraf on. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden dört çarpı on bölü iki, yani kırk bölü ikiden yirmi olarak buluyoruz. Gelelim diğer sorumuza.
Köşelerini vermiş. Üçgenin ağırlık merkezi bu nokta üstündedir, bu doğru üstündedir demiş. Şimdi üçgenin ağırlık merkezini hatırlamalıyız. Üçgenin ağırlık merkezi. Bu üç noktayı toplayıp üçe bölüyorduk. Yani eksi dört, m eksi bir, ikiyi topladım, üçe böldüm. Kaç oldu? Eksi dört, eksi bir daha, eksi beş, eksi beşe iki ekledim, eksi üç. Bu x koordinatı ağırlık merkezinin. Y için de aynı şeyi yapalım. iki y, n artı üçü ve bir eksi n'i toplayıp üçe bölüyorum. Şimdi zaten n'ler gitti bakın. Bizim işimiz m ileydi çünkü. Buradan da ne kalır? üç, iki daha beş, bir daha altı bölü üçten iki. Yani bizim ağırlık merkezimiz genelde G ile gösterirdik. M eksi üç bölü üçe iki noktasıymış. Bu doğrunun üstünde olduğunu söylemiş. üç x eksi beş y artı dört eşittir sıfır doğrusunun üzerindeyse. X yerine bunu yazıyorum. M eksi üç bölü üç. Y yerine de ikiyi yazdığımızda denklemin sağlanması lazım. üçler gitti. Burası m eksi üç eksi on artı dört eşittir sıfır. Yani m eksi on üç artı dört daha eksi dokuz. Karşı tarafa atarsam artı dokuz olarak geçer. Bunu da bu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni sorumuza. Düzlemde bu iki doğru verilmiş. Bu doğrulara eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi. Şimdi bir şey dikkatimizi çekmeli burada. Bu doğrular birbirlerine paralel. O zaman şöyle çizsek. Burada beş x eksi üç y eksi iki eşittir sıfır doğrusu var. Aynı şekilde burada da beş x eksi üç y eksi on eşittir sıfır doğrusu var. Bunlara hep eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesi de ortada bir doğru olmalıdır. Şimdi bunu da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bunlar paralel ve ortasındaki doğru lazım. Yani burada beş x üç y, beş x üç y bunlar aynı olduğuna göre eksi on, eksi iki topladım eksi on iki. O zaman bu ortadan geçen doğru beş x eksi üç y bu ikisinin tam ortası. Eksi on eksi ikiyi topladım. Eksi on iki, ikiye böldüm eksi altı. Bunu bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi geldik.
Parametrik denklem. Yani x eşittir beş t eksi iki, y eşittir üç t artı dört parametrik denklemleriyle verilen doğrunun denklemini yazın. Her ikisinde de t'ler ortak olduğu için t'leri çekeceğiz. Buradan x eşittir beş t eksi iki ya. Eksi ikiyi karşıya attım. X artı iki beş t. Her tarafı beşe bölersem x artı iki bölü beş eşittir t. Şimdi aynı işlemi bunun için yapalım. Y eşittir üç t artı dört. dördü karşıya attım. Y eksi dört eşittir üç t. Her tarafı üçe böldüm. Y eksi dört bölü üç eşittir t. İkisinde de t'ler ortak. Yani bunlar aynı doğruyu belirtmeli. Aynı şeyi belirtmeli. O halde eşitliyorum. X artı iki bölü beş eşittir y eksi dört bölü üç. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam üç x artı altı eşittir beş y eksi yirmi. Hepsini aynı tarafta toplayalım. beş y, bunların hepsini karşıya atıyorum. beş y eksi üç x, altı bu tarafa eksi diye gitti. Eksi yirmi altı eşittir sıfır bulunur. Şimdi şöyle çok minnoş bir sorumuz var. Bir mimar bilgisayar programının, programında tasarladığı evin ön cephesini oluştururken yandaki doğruları kullanıyor. Bu bilgisayar programında bir birim bir metreye karşılık geldiğine göre evin ön cephesinin eni kaç metredir? Fark ettiyseniz aslında hep yaptığımız şey aynı. Sadece araya ev falan koymuşlar. Biraz soruyu hareketlendirmişler. Yeni nesil hale getirmişler. Bizden istediği şey paralel doğrular arasındaki uzaklık. Bunu buna benzetmeliyim. Ya bunu iki ile çarpacağım ya bunu ikiye böleceğim. Bunu ikiye bölelim. Bölünüyor çünkü tam. üç x artı dört y eksi on üç eşittir sıfır. Katsayıları aynı. O halde c'lerin farkıydı. Yani yirmi yedi eksi eksi on üç bölü üçün karesi dördün karesi. Karekök içinde. Yukarısı mutlak değer içinde kırk. O da kırk diye çıktı. üçün karesi dördün karesi varsa beştir. kırk bölü beşten sekiz olarak buluruz. Kendinize iyi bakın lütfen. Analitik çalışmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.